Bak ben sana kameranın değilim, git. Git. Keltoş babana koş. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Gel bana koy.
Ben telefonuma niye vuruyorsun?
Sen de boklu bana koy.
Baraya mı koşayım?
Evet. Şimdi bana bir bana koşmak.
Bara kim? Bara kim? Bara kim? Bara kim?
Bana senin gözün bokun. Göz bokun.
Tamam Enes. Enes abi beni dövme abi. Lütfen beni dövme abi. Abi, abi beni dövme. Abi lütfen beni dövme, korkuyorum.
Benim bir sürü hareketlerim var.
Tamam beni dövme abi. Abi beni dövme.
Ben senin için ne olurum ha? Kurt adam olurum.
Tamam. Tamam abi beni dövme.
Pençeler.
Beni dövme abi tamam. Tamam abi. Tamam barışalım abi. Barışalım abi.
Barışmak falan yok.
Abi barışalım ya.
Dövüşmek falan var.
Abi barışalım. Barışsaydık abi.
Şunu bile yapar mısın? Ha? Bunu bile yapar mısın arkadaşım?
Neyi yapayım?
Şunu.
<laughs> Oh, elimi kırdın. Şerefsiz. Lan oğlum bak telefon düştü senin yüzünden. İşte şimdiler işler kızıştı çocuğum. Hoppa bak seni tek elinle öldüreyim mi? Çılak. Çılak.
Çırak. Boklu. Kötülü. Kötü adam. Sen bir kötü adam değilsin.
Bak seni öldüreceğim. Öldüreyim mi seni? Seni öldüreceğim şimdi. Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Sen bu dünyada yaşamayı hak etmiyorsun. Şerefsiz.
Ölmedi ki.
<laughs> Ölmedim ki ne ya?
Yaşıyorum.
Dur bekle.
Ya. Ya. Hu, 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 hu.
Beyefendi, beyefendi.
Ya.
Beyefendi, beyefendi.
Ay, numarama karışım.
Beyefendi. Yakın çekim alabilir miyim?
Ya.
Yakın çekim alabilir miyim?
Ya. Ya.
Yakın.
Beyefendi falan yok. Kurt adam falan var.
Yakın ne beyefendi? <laughs> Kurt adam. Beyefendi şöyle fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Ne?
Tamam beyefendi, bağırmanıza gerek yok. Beyefendi şuradan şuraya atlayacaksınız.
Ya.
Ya beyefendi sizinle uğraşamam.
Ya.
Kendiniz atlayın. <laughs> Oğlum kendin atlıyorsun.
Arkadaşım şunu bile yapamaz. Ya.
Beni niye atlatıyorsun?
Ya.
<laughs> Ne?
Ya.
Enes telefonuma geldi. Seni şimdi geberteceğim. Seni şimdi geberteceğim.
Gel.
Geç şuraya bakayım. Seni şimdi burada geberteceğim.
Gebert abi. Kurt adam falan var.
Ne? <laughs> Tamam hadi yeter artık yeter.
Ben kurt falan.
Tamam hadi git. Git yeter. Git, kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Ne?